AKP iktidarı da liseli gençliğin elinde bulundurduğu değişim gücünün ve dinamizminin farkında. Bu yüzden iktidara geldiği aslında ilk günlerden beri eğitimde kendi kadrolaşmasının önünü açacak hamlelerde bulunuyor. Bunun yanında kitap dağıtımı ya da eğitimdeki çeşitli materyallerin sağlanması gibi durumlarda da aslında kendi yandaşları olan aslında firmalara ve vakıflara bunların aktarımını yapıyor. Bu yolda da aslında eğitim üzerinden onların da zenginleşmelerini sağlıyor bir yandan. Bu kadrolaşmayla birlikte aslında pek çok okulda ülkü ocaklarında yetişmiş ya da AKP'nin çeşitli gençlik kollarında ya da kadrolarında yetişmiş idari kadrolar okullarımıza müdür, müdür yardımcısı veya atıyorum danışman gibi sıfatlarla atanıyorlar. Tabii bunlar da bu müdürler, müdür yardımcıları da AKP'nin liselerimizdeki yansımaları haline geliyorlar. Onların politikalarının bizzat, onların faşizmini bizzat liselerimizin içine taşır bir rolde bulunuyorlar. Bunlar tabii ki liseli genç kadınlara ve LGBT artılara özel bir baskı olarak dönüyor bizler bakımımızdan. Şöyle özetleyebiliriz, yani AKP'nin makbul kadın yaratma politikası çerçevesinde liseli kadınların okul giriş çıkışlarında etek boylarının ölçülmesi, çoraplarının kontrol edilmesi, bunun yanında saç renklerine, taktıkları küpelerden yaptıkları en küçük makyaja kadar müdahalelerde bulunması ve her türlü liseli kadın ve LGBT artıların okullardaki her türlü söz söyleme, örgütlenme ve ifade özgürlüğü haklarının da gasp edilmesi aslında bunların başında geliyor. Liseli kadınlar ve LGBT artılar ne zaman toplu bir biçimde söz söyleme iradesi gösterse bu kadrolar tarafından, az önce bahsettiğimiz kadrolar tarafından baskılanmaya ve sindirilmeye çalışılıyor. Bunun yanında bu geleceksizliği yaratan en önemli faktörlerden biri de aslında meslek liselerindeki staj sömürüsü. Özellikle son 4-5 yıldır AKP'nin özel olarak eğildiği ve meslek liselileri eğitimden direkt koparıp aslında okullarımızda bir fabrikalaşmaya doğru gittiği bir sistem ortaya koymuş durumda. Yalnızca bu yıl meslek liselilerin sömürüsü ile 1,5 milyar TL'ye yakın bir kar elde ettiklerini daha yeni Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer aslında büyük bir sevinçle duyurduklarını açıkladılar. Tabii bu gerçeğin altında liselilerin aylardır yatırılmayan maaşları, yatırılmayan sigortaları, bunun yanında çalıştıkları atölyelerde ve fabrikalarda sürekli angaryaya ve ayak işlerine mecbur tutulmaları, bunun yanında mezun olabilmeleri için verilecek notları idare ve patronlar birlikte kararlaştırdıkları için aslında ikisine de liselilerin tabi olması ve bu yüzden işçi ile öğrenci arasında aslında meslek liselerin ara bir form olması da var.
Bütün bunlar yaşanırken bir yandan da aslında meslek liselerin her türlü örgütlenme hakkı da ellerinden alınıyor. Örneğin bir fabrikada ya da bir atölyede diğer işçinin yanında çalışmasına rağmen, aynı saatte emek vermesine rağmen, aynı biçimde iş yapmasına rağmen meslek liselerin herhangi bir biçimde sendikal faaliyette bulunma hakları bulunmuyor. Bu yolla da aslında meslek liselerin kendi içerisinde bulunduğu sömürü çarkında kalmaları ve buradan dışarıya çıkamamaları hedefleniyor. Meslek liselerinin yanı sıra bir de mesleki eğitim merkezleri biçiminde uygulanmaya çalışılan yeni bir eğitim modeli daha var aslında. Meslek liseliler birkaç sene, en azından 9. 10. sınıfta üniversite sınavına yönelik bir eğitim alsalar da diğer Anadolu liseleri gibi bu mesleki eğitim merkezi dediğimiz yerlerde aslında öğrencilerin 4 gün çalışıp yalnızca tek gün okula gittiği, onda da yalnızca birkaç ders gördüğü, Milli Eğitim Bakanlığı'nın seçtiği birkaç dersi gördüğü bir eğitim modeli var. Burada meslek liselilerin aslında isyanlarını özel olarak ortaya koymalarının nedenlerinden biri de bu aslında. Eğitimin bütünüyle bitirilmiş olması ve okullarımızı fabrikaya çevirmeleri aslında. Bunun yanında meslek liselerindeki sömürüyü artırmak için de çeşitli ticaret odaları ve fabrikalarla, bunun yanında savunma sanayindeki çeşitli fabrikalarla işbirliği protokolleri imzalanıp aslında kendilerine hazır işçi yetiştirme yoluna gidiliyor. Meslek liselerindeki durumu da bu şekilde özetleyebiliriz. Bunun yanında bir yandan da mesela güzel sanatlar öğrencilerinin durumları var. Bu artış gösteren ekonomik krizden en çok etkilenen kesimlerden biri aslında. Çünkü aldıkları tek bir kalemi ya da tek bir kağıdı bile karşılayamaz durumdalar. Herhangi bir sanatsal faaliyeti icra edecek maddi imkanlardan bütünüyle yoksunlar. Çünkü aileleri tamamen bağlı olmasından kaynaklı liselerin aslında aileler yoksullaştıkça öğrenciler de yoksullaşıyor ve eğitim materyallerini alacakları her türlü imkandan da mahrum kalıyorlar bu yolla. Dönemin kendi özgün koşulları var liseliler bakımından. Karşılaştığımız her liselide görüyoruz ki liseliler aslında bütünüyle nasıl bir geleceksizliğe mecbur bırakıldıklarının farkındalar ve bunu söylemekten de çekinmiyorlar. Eğer üniversiteye girebilecek durumdalarsa, bu donanıma ve imkana sahiplerse üniversitenin onlar için sadece şöyle bir anlam ifade edeceğini biliyorlar. Yani kendi işsizliklerinin 2 ila 4 yıl boyunca ertelenmesi anlamına geldiğini görüyorlar. Eğer üniversiteye girebilirlerse de aslında üniversite hayatlarının da barınma ve geçinme zorluklarıyla Geçeceğini biliyorlar. Ve aslında bu yoksulluğun da çok farkındalar. Ayrıca bu yoksulluğu dile getirmekten de çekinmiyorlar. Baktığımız zaman sosyal medyada çeşitli tag eylemlerinde ya da atılan tweetlerde konuşanların, söz söyleyenlerin pek büyük bir çoğunluğunun liseliler olduğunu görüyoruz. Bunun yanında çeşitli sokak röportajlarında da aslında ailelerinin durumlarını, kendi eğitimlerinin durumlarını söyleyen, isyanlarını ortaya koyanlar da aslında her zaman liseli gençlik oluyor. Yalnızca sosyal medyada ve sokaklarda değil, yani bir bankta otururken duyduğumuz bir sohbette ya da bir kantin sırasında bile aslında liseliler hayatın pahalılığını ya da eğitim sisteminde yaşadıkları zorlukları aslında konu alıyorlar sürekli konuşurken. Ve şöyle bir durum var aslında. Liseliler yoksulluğu ve geleceksizliği de kendilerinin bir yetmezliği ya da ailelerinden kaynaklı tekil bir sorun olarak da görmüyorlar aslında. Bunun bir sistem sorunu olduğunun gayet farkındalar ve bu da aslında bu dönemki liselileri örgütlemek bakımından bizim önümüze yeni bir olanak koyuyor. Fakat şöyle bir problem de var tabii ki. Ortada bir isyan var, ortada bir itiraz var. Fakat söylenen sözler havada kalındığında, o isyanlar sadece masada durduğunda çok hızlı bir biçimde liseli gençlik bakımından bu umutsuzluğa ve çaresizliğe dönüşebiliyor. Sıra arkadaşlarımız isyanlarını sürekli söylüyorlar, itirazlarını dile getiriyorlar. Ama bir yol yöntem olmadığı zaman, buna çare olacak bir çıkış gösterilmediği zaman aslında daha sonra çok hızlı bir biçimde artık bu ülkede kalmanın bir anlamı olmadığına dair ya da burada yaşamanın bir anlamı olmadığına dair, eğer yurt dışına çıkamazsa herhangi bir şekilde burada yaşama imkanının olmadığına dair sözlere evrilebiliyor aslında bu isyan. Bizim de bu dönemde kurultay örgütlemedeki hedeflerimizden biri de aslında buydu. Yani liseli gençliğe gelin isyanımızı hep birlikte ortaya koyalım, çıkışımızı hep beraber tayin edelim diyebilmek ve aslında liseliler olarak yalnızca hakları gasp edilen mağdur öğrenciler olmadığımızı, bizim de toplumsal muhalefette söz söyleyebilen ve değişimin öznesi olabilecek bu toplumda özneler olduğumuzu liselilere fark ettirebilmek ve de en nihayetinde tabii ki hep birlikte bir yol yöntem çizerek bu kurultayda liselerimizde ve eğitimde ve geleceğimizde tabii ki de değişim gücünü ele alabilmek. Kurultaya çağırdığımız hedef kitlemiz liseliler olduğu için, kendi sıra arkadaşlarımız olduğu için öncelikle çalışmamızı liselilerin okul çıkışlarında ya da okul giriş saatlerinde direkt olarak liselilerin aslında okullarıyla etkileşime girdiği saatlerde yapıyoruz.
Okul çıkışlarında ve girişlerinde Liseli Öğrenci Birliği'ni ve mücadele yöntemlerini anlatan, bunun yanında neden kurultaya gelmelisin başlığında kurultayda toplanma nedenlerimizi sıralayan bu içerikli bir postamız var. Bu postanın dağıtımıyla sıra arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Bunun yanında yaptığımız çeşitli materyal çalışmalarıyla sticker olsun, afişlerimiz olsun, pankartlarımız olsun, bu şekildeki materyal çalışmalarımızla sıra arkadaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Okulların yanı sıra yine liselilerin yoğun olarak bulunduğu kafeler çevresinde, kitapçılar çevresinde ve yine liselilerin yoğun olarak aslında gitmek zorunda bırakıldıkları dershaneler ve kursların çevresinde de yine çalışmamızı örgütlüyoruz. Dönem bakımından liseli gençlik hareketinin çok zayıflamış ve örgütlülük düzeyinin de aynı zamanda çok zayıflamış olmasından ötürü aslında liseliler bir arayışta olsalar da bu arayışa cevap olacak bir yer bulamıyorlar aslında kendilerini. Bu yüzden de aslında okul önlerine gidip yaptığımız çalışmalarda ya da sadece sokakta astığımız bir sticker'da bile liseliler gelip bizimle direkt olarak iletişim kuruyorlar. Ne yaptığımızı ve kurultayı neden örgütlediğimizi soruyorlar ve katılma isteklerini dile getiriyorlar sürekli olarak. Bunun yanında sosyal medyadan da pek çok dönüş alıyoruz. Yalnızca kurultay örgütlediğimiz kentlerde değil, aslında Türkiye'nin pek çok ilinden de liseliler kurultayı örgütlememizin aslında onlar için nasıl bir umut doğurduğuna ve LÖB'ü daha fazla tanımak istediklerine dair dönüşler yapıyorlar bize. Lise kurultaylarını bu sene 3 kentte örgütlüyoruz. İstanbul, İzmir ve Eskişehir olmak üzere. İstanbul'daki lise kurultayımızı 26 Şubat Cumartesi saat 14'te Bahariye Caddesi üzerinde bulunan Sosyal Araştırmalar Vakfı SAV'da yapacağız. İzmir'deki kurultayımız da yine aynı günde 26 Şubat Cumartesi günü yapılacak. Eskişehir kentindeki kurultayımız da 27 Şubat'ta Pazar günü yapılacak. Liselilerin aslında okula adım attıkları ilk andan itibaren karşılarında onları sindirmeye çalışan ve iktidarın kendine makbul olarak kabul ettiği öğrenci profiline oturtulmaya çalışılan aslında örgütlü bir güç var karşılarında. Bunu bu şekilde tarifleyebiliriz. Öğretmenleriyle, idari kadrolarıyla, bakanlarıyla, bunun yanı sıra okullarda faaliyet gösteren çeşitli derneklerle ve vakıflarla aslında liselileri ezmek için karşımızda örgütlü bir güç varken aslında liselilerin kurtuluşu da her zaman dediğimiz gibi örgütlü mücadeleden geçiyor. Liseli Öğrenci Birliği olarak bu kurultayda aslında liselilerin yalnızca kürsüye çıkan kişiyi dinlediği değil, aslında çıkıp kürsüye kendi dertlerini anlattığı ve özgürce isyanlarını ortaya koyabildiği ve bunun sonucunda da mücadelede bir yol yöntem çizmesini sağlamak için bu kurultaylarda buluşuyoruz. Bütün sıra arkadaşlarımız da 3 ilimizde topladığımız lise kurultaylarına katılmaya ve aslında kendimize yüklenmemizin gerek olmadığını, Aslında yüklenmemiz gereken şeyin bu sistem olduğunu ve isyanımızı birleştirmemiz gerektiğini söylüyoruz.